Ya Ferit!
Dur bir sakin ol. Bir de sen koşma peşimden.
Ya dalga geçme. Hem zaten ben senin hayran kitlene dahil değilim.
Öyle büyük konuşma. Belki bir gün olursun.
Tamam tamam. Seninle uğraşılmaz şimdi.
Şaka yapıyorum. Ee, nasıl gidiyor bakalım?
Bilmem. Şöyle böyle. Senden ne haber?
Hiç şöyle. Değişen bir şey yok yani.
Ya dün koğuşta kavga mı çıktı? Öyle mi?
Senin de her şeyden haberin oluyor bakıyorum.
Ne oluyor bu Seyfi ile Mehmet'e ya? Niye kapıştılar yine?
Sence neden?
Sen de mi bana kızgınsın?
Hayır.
Ya zaten Seyfi bugün gelip abuk subuk şeyler söyledi. Yok Mehmet hala sana aşık falan dedi. Anlayamadım.
Allah Allah. Kendisi aşık değil miymiş yani? Fato. Bak. Bu adamlar evlerinden uzaktalar. E sen de güzel bir kızsın.
Peki ne yapacağım şimdi Ferit?
Vallahi ne yaparsın bilmiyorum ama bir şey yapsan iyi olur. Yoksa üçünüzün de arkadaşlığı bozulacak. Yazık olacak yani.
Hazır olduğunuzu düşünüyorum.
Hazırız komutanım. Ay dilim eşek arısı soksun. Dilim kopaydı ya. Komutanım çok özür dilerim. Bir daha baştan alabilir miyiz?
Gerek yok Gökhan. Gayet iyi yapmışsın kamuflajını. Ama biraz daha akıllı olman gerekiyor. Böyle sadece ota dala bürünmek yetmez. Ayrıca sessiz de olmalısın.
Sessiz olunacak. Bunu hemen not alıyorum komutanım.
Siz de düşmeden o ağaçtan inseniz iyi olur Asteğmen'im.
Hay Allah! Nasıl da fark ettiniz?
Siz titredikçe ağaçtan yapraklar dökülüyor da ondan. Ama kamuflajınız gayet başarılı.
Evet. Teşekkür ederim komutanım.
Diğerleri nerede? Doğrusu onları daha kolay bulacağımı sanıyordum.
Çıkın oğlum, bulamadık. Kurtsunuz.
Gökhan! Çıkabilirsiniz arkadaşlar. Aferin. Ee, neredeler?
Deniz Yüzbaşı bizi bulamayınca nasıl şaşıracak ama. <laughs>
Oğlum, beyler ya sabaha kadar kadın te orada aradır durursa ne olacak be?
Ya arasa ne olacak babacığım? İşte kamufle olmamız gerekiyordu.
Ee?
Yani saklanacaktık. İşte süper saklandık. Odur yani.
Çak çak çak.
Ben hiç öyle el şakalarından falan hoşlanmam terliksicim. <laughs> Şaka lan şaka.
Çak
Al al çak.
Uşaklar, Deniz Yüzbaşı hepimizi böyle görürse var ya, canımıza ot tıkar.
Dur babacığım dur Allah aşkına ya. Bu deniz beni artık tutuyor. Bana bir daha deniz deme.
Ulan niye ki?
Oğlum dört kere deniz deyince geliyormuş.
E, dört kere deniz dediniz ama.
He, beş oldu.
Ya kardeşim üçü beşi aramayın. Devam edin ya. Bulamaz bizi kardeşim. Nereden bulacak bizi ya? Nereden? Zor biraz zor. Ya devam edin ya.
Tabii tabii tabii.
Dikkat!
Zor.
Oo, nefis kamuflaj. Yo yo, oturun lütfen. Oturun. Aylak, emir dinlemeyen, yalancı asker kılığına girdiniz demek. Bu kılıkla hayatta tanıyamazdım sizi. Aferin size.
Teşekkür ederiz efendim, ne demek?
Çabuk dışarı! Çabuk!
Emredersiniz komutanım.
Dur! Kimdir o?
Benim Mehmet Fato.
Allah Allah ya. Ödümü kopardın.
Kusura bakma, Nizamiye'den sordum. Çavuş nöbetçi olduğunu söyledi.
Levent Üsteğmen havadan sudan nöbet kitledi bize. Dalga geçmeye mi geldin?
Hayır tabii ki de konuşmamız gerekiyor.
Şimdi mi? Deniz Yüzbaşı nöbetçi subayı. Eğer bir devriyeye gelirse...
Mehmet, konuşmak için çok geç bile kaldık.
Şşt! La oğlum, benim bacaklarım uyuştu. Karıncalanıyor. Hay! La oğlum gerçek karınca bunlar, ısırıyorlar. <laughs>
At karıncası oğlum o, at at.
Nasıl lan? Nerede? Nerede? O ne be? Ne at karıncası ne be? Bana bakın. Oğlum yemin ederim huylanırım ben. Bu kamuflajı yakarım. Kafama sıkar giderim. Ulan çıkarın beni buradan.
Sakın ha! Deniz Yüzbaşı ben gelene kadar kimse kımıldamasın dedi.
Nasıl lan? Ya şeyimiz gelse sıkışsak mesela?
Vallahi ben salın gitsin derim ya. Nasıl kızdı gördünüz.
Oğlum nereden bilecek kıvırdadığımızı be ya? Aa, seri seri. Eve gidip yetiştirecek değil mi? İspiyoncu.
Emir demiri keser kartopu. Savaş şartlarındayız. Ordudan kaçanlar gerekirse cezalandırılacak. Yani vurulacak.
Oha oha! Yuh! Şişeye bak şişeye. Sana kaldıysak biz yanmışız zaten. Sen ulan savaş şartları der yersin bizi ha.
Yer vallahi. Hem de nasıl yer? Şuna baksana. Domuz gibi duruyor karşımızda.
Hmm.
Efendi ol Tosun. Görevli onbaşı var senin karşında.
Sen görevli onbaşıysan ben de cezalı çavuşum. Bundan sonra bir yanlış yaptığını görmeyeyim senin.
Yürü be Cemal'im.
Sen sus la baş belası. Ne gelirse zaten sen yüzünden geldi başımıza.
Ne kızıyorsun be? Plan harika işliyordu. Yani Deniz Yüzbaşı bizi bulmasaydı harika işliyordu.
Anam geliyor.
Ee beyler, nasıl gidiyor?
Gökhan Sırım Ankara. Asayiş Berkemal komutanım. Hiç kimse yerinden kıpırdamadı.
İyi. Aklınız başınıza gelmiştir inşallah.
Geldi komutanım, geldi vallahi.
Tabii komutanım. Ah Hamza abi. Arkanda örümcek var.
Nerede lan? Nerede? Ya, örümcek! Örümcek! Hoca!
Ah, Vurdu, vurdu, tamam vurdu.
Hoca! Yok, kımıldıyor. Bak, bak işte, kımıldıyor.
Abi, artık kımıldamıyor.
Garip işte komutanım. Koskoca adam örümcekten korkuyor.
Kaybolun gözümün önünden!
Emredersiniz komutanım.
Gökhan sen de!
Emredersiniz komutanım.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Var, var mı bir şey? Vallahi de var, billahi var.
Abi galiba şuradan sağa doğru girdi.
Ya, dur.
Ya abi şaka şaka Hamza abi yok hiçbir şey yok gitmiş.
Yok yok ben hissediyorum. Bak orada kımıl kımıl kıllı bir şey var Allah'ını sever.
Ya öf be Hamza abi sen örümcekten daha akıllısın, örümcek ne yapsın seni?
Hadi oradan, hadi oradan. Hiç de ben bir kere akıllı değilim. Bir kere benim liz kaşlarımın arasına almış kıl çıkmış. Tüy çıktı, sivilce çıktı patlattı onu.
Ne o? Şimdi de metroseksüel Hamza mı oldu?
Hadi oradan be. Sensin Mehmet Ro. Ne o?
Ya uşağım ne bileyim böyle yer altına dolaşan hoş hoş nonoş gibi bir şey sanki.
Ha. Hadi oradan. Sensin metro hoş hoşu Ferit Efendi. Ne?
Seyfi, bir dakika benimle gelsene dışarı kadar.
Şşş, Mehmet.
Mehmet! Siz karışmayın beyler. Bu Seyfi ile ikimizin arasında.
Ya hadi Mehmet, daha ne kadar yürüyeceğiz? Ya kavga mı etmek istiyorsun? Ha? Hadi, hadi, hadi edelim. Yumruk mu atacaksın? Hadi at.
Saçmalama Seyfi ya. Seni buraya kavga etmeye getirmedim.
E ne o zaman? Konuşmak mı istiyorsun? Hadi konuşalım o zaman.
Benim konuşacak bir şeyim yok. Ama galiba Fato'nun sana söyleyecek çok şeyi var.
Fato'nun mu?
Evet. Fato. Orada seni bekliyor.
Beni mi?
Evet. Seni. Hep seni beklemiş. Hadi abi. Gitsene. Hadi git.
Fato?